Ya. Allah! Ulan sen olduğunu anlamalıydım. Ödümü patlattın. Söyle bakayım. Ne zaman geldin?
Akşam, bir gün sabah, bir de diğer günkü sabahın akşamı ömür boyu ayak kokusu bitecek. Özellikle de sedef, egzama, mantar yaklaşık on beş veya yirmi gün kullanıyorsunuz.
O kremi sen bana getirdin. O, o zaman küçüktü. Bunların bu.
Buydu bu on gramlık, on gramlık.
He. Anam dedi tarlaya gidemiyordu Bartın'da, Bartın'da. Anam tarlaya gidemiyordu. Bunu sürdüm dedi, koşa koşa gidiyor dedi.
Bu melhemi kullandıktan sonra inan sanki yeni dünyaya gelmiş gibi rahatladım.
Faydasını, faydasını gördün mü hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, merdivenleri çıkamıyordum. Çıkıyordum tutunarak, o korkuluklardan tutunarak böyle, yani kısmi bir e, felç gibi.
Bir seneden beri kullanıyorum ve hakikaten harika. İsmi üstünde gibi mucize. Hemen alıyorum bu mucize ürünü, ellerime sürüyorum. Bir zaten kulağıma da yansıdığı için kafam da ağrıyor benim. Kemal Bey, hem kafama sürüyorum hem ellerime sürüyorum.
Doğru, helal. Baş ağrısı, sinüzit ve migrene. Bakın şurada bir şey söyleyeyim hocam.
Evet.
Bakın sevgili izleyiciler, mide ağrınız varsa, bunun ağrısı sırtınıza vuruyorsa, böbrek ağrınız varsa, bunun ağrısı vücudunuzun bir yerine vuruyorsa, bunun hiçbir faydası yok.
Buyurun hocam.
Paranızı verip almayın. Paranızı boşuna harcamış olursunuz. Bunu açık açık söylüyorum. Eklem rahatsızlıklarına, bel fıtığına, boyun fıtığına, sedefe, egzamaya, sinüzite ve migrene, iltihaplı romatizma.
Ya Kemal abi.